Evet. Cümleten selamünaleyküm. Burada çapraz aynamız. Yine andazit 20 rengi kapaklarımız. Raf bölmemiz. Altı ayakkabılık. Üstünde askılık bölmemiz. Evet, iki kapaklı, altı bazalı köşe süpürgeliklerimiz burada aynı kapı rengi tercih edildi. Kapılarımız da yine aynı aynamız gibi. Bakın bu şekilde. Satina cam. Burada da sürgülü kapımız var. Bu şekilde kapımız sürgülü. Burada kullanmadık çünkü kullanımı zorlaştırmasın diye. Sürgülü CNC kapımız. Evet, burada da bir lavabo dolabımız var. Yuvarlak aynamız. Bakın bu şekilde yuvarlak ayna. Arkası ışıklı. Dar yerler için böyle küçük lavabo. Bu şekilde. Yani komple bir dolabımızı tamamlamış olduk. Burada yine sürgülü bir aynalı dolabımız var. İçi komple raflı. Kilimli battaniye, yastık, yorgan, ona benzer. Bu tarafta yine raflı. Evet, bu şekilde. Yine andazit rengi, füme profil. Burada da farklı bir aynamız. Evet. Komple ayna, altı andazit rengi lavabomuz. Kulpsuz sistem. Bu şekilde içinde rafımız var. Evet. Bu da banyo dolabımız. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.